Üzere. Şimdi hemen pekmez tatlısını da yapmak istiyorum. Ben bir yandan hemen mısır mücverini pişirirken bir yandan da hemen pekmez tatlısını da karıştıra karıştıra pişirmeye başlayabilirim. O da çok kolay. Hemen malzemeleri bir göz atalım isterseniz. Pekmez tatlısı için gerekli malzemeler neler? 1 su bardağı pekmez, 1 su bardağı un, 1 su bardağı şeker, 3 çorba kaşığı dövülmüş ceviz ve 1 tutam tarçın. Pekmez, un, şeker, ceviz ve tarçın hepsini birlikte karıştıracağım ve daha sonra da şimdi göstereceğim size ama bu arada mücverleri şöyle ters çeviriyorum öbür yüzlerinde pişsin diye. Evet. Mücverler pişmeye başladı. Hemen burada da cevizleri daha sonra kullanacağım. Şekeri, unu hepsini içine koyuyorum bakın. Ve pekmezi çırpıcı yardımıyla çırparak hepsini karıştıracağım. Şöyle önce biraz yukarıda karıştırıyorum. Un, pekmez ve şeker var içinde. Çocuklarınızın çok seveceği bir tatlı. Çok da kolay oluyor. Canınız tatlı istediğinde hemen evinizde pekmez varsa, özellikle de kış mevsimindeyseniz gerçekten de çok da güzel oluyor. Evet, karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra tatlımız hazır olmuş olacak. Evet, bu arada hemen mücvere bakıyorum. Evet, gayet güzel oldu. Hemen bir kağıt havlunun içine servis tabağıyla önce fazla yağını şöyle aldırıyorum. Hemen birkaç kaşık daha koyayım. Kekten de kokular geliyor fırından. Keki unuttum sanmayın. İki renkli kekimiz var fırında. Bugün çay saati menüsü için hem mücver, hem patates köftesi, hem kek, hem de pekmezli tatlımız var çocuklar için. Pekmezli tatlı özellikle.
Evet. Pekmezli tatlı için şeker eriyince hemen kaplara alacağım. İçine isterseniz bol ceviz koyabilirsiniz. Pekmez tatlısı için. Aslında yöresel bir tatlı. Mardin yöresinde Harire adıyla, yanılmıyorsam Harire adıyla anılıyor bu tatlı. Yanlış bir şey söylemek istemiyorum ama Mardin yöresine ait güzel bir tatlı olduğunu biliyorum. Bir hanımefendi söylemişti. Evet. Şimdi mısır mücverleri pişmeye devam ederken şöyle çevireyim diğer yüzlerini hemen. Evet, bakın şeker eridi. Pekmez tatlısı için zaten unun biraz kokusu gittikten sonra tatlımız hazır olmuş olacak. Şekeri, unu, pekmezi içine koyduk. Gerçekten de çok güzel olmaya devam ediyor. Hemen fırında keke bakacağım ne durumda. Oh, çok güzel kabarmış. Şimdi ne yapalım? Bakalım bakalım. Biraz daha şöyle kızarsın. Son bir tane var. Onu da hemen ortaya koyayım. Bu da bir yandan pişsin. Çok lezzetli oluyor bu mücver. Gerçekten hem et yemeklerinizin yanına da koyabilirsiniz. Şöyle. İçine dediğim gibi dereotu, maydanoz, nane, baharat, her türlü sebzeyi de koyabilirsiniz bence. Haşlanmış bezelyeniz varsa haşlanmış bezelye, taze fasulye varsa taze fasulye haşlanmış. Çok çok güzel oluyor. Evet, şimdi hazır tatlıyı hemen yavaş yavaş servis tabağına alacağım. Bir yandan da mücverleri kızartmaya devam ediyorum. Evet. Hatta isterseniz kavrulmuş kıymanız varsa evde, hani bazen oluyor ya dolapta kavrulmuş kıyma kalıyor. İşte bu mısır mücverini içine koyabilirsiniz. Çok da süper oluyor. Şimdiden ben size tavsiye ediyorum. Hemen mücverleri servis tabağına aktarıyorum. Bakın mısır taneleri ile birlikte istediğiniz her türlü sebzeyi söylediğim gibi çocuğunuza yedirmek istiyorsanız, hep bana sokakta bu soru soruluyor. Çocuğum sebze yemiyor, brokoli yemiyor, nasıl sevdirebilirim? Enginar yemiyor, nasıl sevdirebilirim? İşte böyle malzemelerin içine karıştırarak Yavaş yavaş sevdirmeniz daha mantıklı. Yani birdenbire brokoliyi haşlayıp önüne koyup al evladım bu sana çok <laughs> faydalı bunu ye dediğinizde çocuk ilk önce bir kere öyle söylediğiniz için rahatsız oluyor. Yavaş yavaş hiçbir şey söylemeden yediği özel çok sevdiği şeylerin içine karıştırırsanız o tada alışacaktır. Evet, şimdi veya her zaman söylediğim gibi bebeklerinize yemek yaparken bir tane patates koyun içine. Bebeklerinize sonra o patatesi ezin. Daha önceden de söylemiştim bunu. Patates dolayısıyla da bütün o yemeğin içindeki sebzeyi, etin hepsinin malzemesini alacaktır içine ve çok da nefis bir şekilde bebeğiniz onu afiyetle yiyecek. Etin suyu geçecek. Bebek derken yani katı gıdalara başlayan bebeklerden bahsediyorum. Yani 7 aydan sonraki bebekler için. Evet, şimdi burada pekmez tatlısının hemen sunumunu gösteriyorum size. İsterseniz küçük böyle kaplara koyabilirsiniz. İsterseniz de geniş kaplara konulabilir. Evet. İnanılmaz güzel bir tadı var. Süper. Gerçekten de çok güzel. Üzerine hemen cevizlerle, cevizi iyice kıyıp içine de ekleyebilirsiniz. Veya bu şekilde iri iri kıyılabilir. Eğer yaz mevsimindeyseniz üzerine bir top vanilyalı dondurmayla, karamelli dondurmayla çok güzel olacaktır. Artık oldukça kalorili oluyor ama şöyle cevizleri de üzerine koyuyorum. Evet, şimdi masaya yavaş yavaş gidebiliriz. Bol cevizlerle de bir tanesi de benim olsun. Ben sabah kalkıp gözümü açtığımda ceviz yiyen bir insanım. Neden böyle bilmiyorum ama maalesef kuru yemişlere <laughs> dayanamıyorum. Evet, şimdi